Merhaba arkadaşlar. Bugün daha yeni uyandım gördüğünüz gibi. Yakında Minecraft Pocket Edition 0.13.1 video gelecek arkadaşlar. O yüzden bunun haberini yine yaptım. Yapmıştım dün. Bugün de yapıyorum. Bugün de haberini yapıyorum. Bu video çekeceğimin. Herkesi bekliyorum videolarıma. Canlı yayın yapmayacağım. Canlı yayını sadece yeni bilgisayar aldığımızda yapacağız tabii ki de. O da şu an bulunduğum yer benim odam biraz dağınıktır. Kusura bakmayın arkadaşlar. Canlı yayın yapmayacağım. Facecam'ni yapmayacağım. Öylesine ne yapabiliriz? Nasıl benim böyle örnek mesela nasıl ev yapılır, nasıl restoran yapılır, onu yaparım. Bu arada arkadaşlar benim oynadığım Minecraft'ta piston yani böyle zamanlayıcı falan yok. Öyle olmayı da açarsam yeni telefon alacağım kendime. Onu yükleyeceğim işte. Onu yükleyeceğim, videolar çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Eğer telefondan nasıl çekeceğimi belirtirseniz sevinirim. Yorumlara yazın. Ben yine çekmiştim zaten. Onlar da yazın. Haber etmiştim zaten. Şimdi haber ediyorum. Haber edin ve ilk videomda 10 hatta isterseniz 100 like hatta 50 like isteyebilirim sizlerden. Beğenin, yorum yapmayı, paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın, paylaşmayı da unutmayın özellikle. Facecam videoları yapmayacağım. O yüzden görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.